Selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Elmas'tan Immortal'a serimizin 3. partiyle karşınızdayım. Üzücü bir haberim var. Video boyunca facecam olmayacak. Fakat yüzümü unutmayın diye girişi facecam'li çekiyorum. Video geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Bana ücretsiz şekilde destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoya bir like bırakabilirsiniz. Çok uzatmak istemiyorum çünkü oyunlar gerçekten çok çekişmeli geçti. Şimdi videomuz başlasın.
Mid.
Spike ortada düştü.
Ananı ya, timing'e bakar mısın?
Ananı!
Dönek mi?
Bunu yapamam.
Bir düşman kaldı. <laughs> Ne güzel tuttum lan.
Backside bir. Oğlum o adam nasıl beni vuruyor ya?
Kanka artık ne olur bir şey yapın.
Bir tane daha vardı.
Short'ta short'ta.
Ultiyle oyna kanka. Ultiyle oyna bitireyim.
Heaven geldi.
Ha şöyle ya. Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
O da AFK sanırım. AFK ya.
Of.
Eline sağlık.
GG kanka GG.
GG. O MVP'liği kapmışım mis. MVP'liği kapınca çok mutlu oluyorum gerçekten. Artı 19. 19 ne? 19 ne? Allah'ın belası oyun.
Dur, trebe yakalanacak, gösterme.
Window.
Spike ortada düştü.
Canım yok, C var bir tane. Ya oğlum satmayın tek başınıza. 2 double door. C var bir tane.
Bir düşman kaldı.
C'de last C.
Burası. 5 tane daha.
Allah.
İki pazar var. İki pazar geliyor.
Yardım ya.
Sağ yakın yalan. Burada burada.
Aç o treni.
Daha çok çalış.
Eli alsana lan.
Düşman silindi.
Bir şey diyeyim mi? A'dan doğru aldım beni kaldırdım midden. Kaldır beni koş sen. Koş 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 koş.
Hadi oğlum. Helal lan size.
Saldıranlar kazandı.
Cypher sen burada kalsana.
Mesaj verildi.
Ay ak. Kanka site girmiş ya oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, bir mermilik canı kaldı. Helal.
Rastgele ateş et.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir
105.
Helal. Helal ablam.
Ay.
Düşman silindi.
Tamam, Viper da low.
Yer.
Sen YouTuber mısın? Elmas'tan Immortal serin mi var senin?
Evet.
Toprağa dön.
Heal var mı Sage?
Dakika.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Neyse.
Tamam.
Nice.
Nice.
La bir can, bir can, bir can, jet bir can.
Oğlum dördü burada, dördü burada, dördü burada. Üçe main de aşağıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
40 40 40.
Ay. <laughs> Sayemde aldı diyor hala.
Oğlum vur lan vur.
Oh.
Ben Elmas 2'den yukarı çıkamadım daha arkadaşım. Abla bir ara beni busla ya, ben senin takipçinim. Şey Cypher'ı bekliyorum.
Az korkusu ağzına sıçar zaten.
Oy nice. Ablacım eline sağlık.
Sizin de elinize sağlık. Gerçekten çok iyi. Lan bu maçın hakkı 18 değil. Allah kahretsin. Kariyer geçmişime bakın arkadaşlar. Kariyer geçmişime ve bu maçta MVP vermedi bana. Yani verdiği puanlar şaka mı ya? 14 ne abi? 14 nedir? Valorant bazen beni çok sinirlendiriyor ama yapacak bir şeyim yok.
Duvar atacağım diye beni öldürdün.
Dinlen.
O ne ya oğlum?
Daha çok çalış. Dikkat dikkat. Düşman silindi.
Kanka şu adamı çıkıp vurun da beni öldürmesin ya.
Aga senden önce ben öldüm a**ına koyayım. Senin trade alman lazım.
Silindi. Bomba yolda. Sarmal bomba.
Kanka gel. O versene anasını s**tiyim.
O bacının kemiklerini öldürürüm ha. Minimap'te de mi görmüyorsun o bu çocuğu? Böyle bir zina piç kurusu seni.
Dolduruyorum.
Wow.
İyi savaştı.
54 altında.
Oyuncu.
Kapı tarafında. Sağ.
Oy.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Suda.
Çöz çöz.
A'daki döndü.
Köşede sağda.
C-Link C-Link.
Yarıda bomba.
Oy.
Eline sağlık.
Nice sana.
Eline sağlık.
Dinlen.
Orada
Bir daha var.
Bir tane daha var.
One more.
Bir tane daha var.
Yerde.
Chamber geliyor oraya. Kutu önü.
Bir düşman kaldı.
Nice be.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Eline sağlık kanki, götümüzü taşıdın.
Ha, yok estağfurullah.
Elinize sağlık.
Ne büyük kötülük.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Son Sage maçından sonra kaydı direkt kapatmam gerekti. O yüzden artı kaç aldığımı, kaç vurduğumu falan göremediniz. Ben de direkt kariyer geçmişimi göstermek istedim. Son maçın skorları da bu şekilde. Bu sıralar aim'imi gerçekten toparladığımı düşünüyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Maçı belli bir farkla kazanmadığınız sürece verdiği puanlar çok düşük. 14 puana hala çok sinirliyim. Şu yorum maçını çıkartırsak her şey 10 numara 5 yıldız gidiyor. Muhtemelen 1-2 video sonra Immortal olmuş olurum. Bu sezon takımıma gelen insanları sürekli videoya atıyordum. Zaten biliyordunuz. Bundan dolayı Immortal olabileceğimi hiç düşünmedim. Fakat aim'i toparladıktan sonra bu düşünce tamamen aklımdan çıktı. Benden şimdilik bu kadar. Umarım videoyu izledikten sonra gününüz çok güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.